Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Gaziantep Orjinal Elektronik'ten sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Mustafa Kütükçü Beyefendi var. Merhaba efendim, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok teşekkür ederiz. Efendim, size biraz yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektöre hizmet vermektesiniz?
Tabii. 2007 yılından beri bu sektöre hizmet veriyoruz. Şu an bir tane daha şubemiz var. Yine şehrin öbür kısmında, Karşıyaka mevkisinde.
Evet. Evet efendim.
Aynı orada da cep telefonu ve elektronik ürünler satış yapıyoruz. Toptan perakende.
Evet efendim.
Adım Mustafa Kütükçü. 2007 yılından beri bu sektörde hizmet vermekteyiz.
Evet efendim. Ben vermiş olduğunuz hizmetler hakkında bilgi almak istiyorum. Çok büyük bir showroom'unuz olduğunu görüyorum.
Evet. Biz cep telefonu, yedek parça ve aksesuar satış yapıyoruz toptan perakende. Elektronik bilgisayar sarf malzemesi satıyoruz.
Evet, ben değişik ürünler de görüyorum. Herhalde hoparlör ve de galiba radyo teyip gibi cihazlarınız da var. Bunlar araç içinde olanları var mı yoksa sadece ev cihazları için mi?
Hem araç hem evlere yönelik cihazlar da satıyoruz, evet.
Yani A'dan Z'ye orijinal elektroniğe geldiğimiz zaman A'dan Z'ye her türlü aksesuarı sizden müzikle ilgili aparatları bulabiliriz, değil mi efendim? Cep telefonuyla ilgili aparatları bulabiliriz.
Evet.
Evet, biraz da fiziki yapınızdan bahsetmek istiyorum. Kaç metrekare alanda hizmet veriyorsunuz? Çok büyük bir showroom'unuz olduğunu görüyorum.
50 metrekare showroom'umuz var. İki tane depomuz var. Bir tane şubemiz var.
Evet efendim.
Şehrin öbür tarafında Karşıyaka dediğimiz semtte.
Ayrıyeten burası haricinde bir şubeniz var efendim.
Evet. 70 metrekare olarak da orası bir showroom hizmet veriyor.
Pasaj içinde midir yoksa cadde üzerinde bir yer?
Orası cadde üzerinde Korutürk Caddesi olarak geçiyor.
Evet efendim. Peki çalışan personel sayınız nedir?
Şu an 9.
9 kişi.
Evet.
Çalışma saatleriniz?
Çalışma saatlerimiz 8 saat çalışıyoruz. Dönüşümlü olarak çalışıyoruz genelde.
Evet. Peki diyelim ki bir müşterimiz geldi. Farklı bir cihaz istedi. Elinizde o anda yok. Sipariş üzerine temin etmekte zorluk çekiyor musunuz yoksa ne kadar sürede temin edebiliyorsunuz?
Genelde müşterilerimizi geri döndürmüyoruz yani. Yani İstanbul'dan olsun, yurt dışından olsun tedarik yapabiliyoruz.
Evet. Evet efendim. Peki sektörde yaşamış olduğunuz sıkıntılar var mıdır? Biliyorsunuz her sektörde sıkıntılar yaşıyoruz. Bir de Orta Doğu'ya yakın bir bölgede hizmet veriyorsunuz. Bu sıkıntılar sizi etkiliyor mu?
Tabii etkiliyor. Genelde kalite olarak sıkıntı yaşıyoruz. Rakiplerimizin getirdiği kalitesiz ürünlerde fiyat konusunda bayağı bir sıkıntımız var şu an için.
Evet. Diyelim ki ürünlerinizi satıyorsunuz tabii ki. Müşteri memnuniyeti sizin için de çok önemli.
Evet.
Çünkü süreklilik ister, her firmada olduğu gibi siz de süreklilik istersiniz.
Tabii.
Ne kadar garanti veriyorsunuz? Tabii bu ürün çeşidine göre herhalde değişir.
Tabii ürünün çeşitliliğine göre değişiyor. Genelde 2 yıl normal garanti veriyoruz. Ama kesinlikle hiçbir müşterimizi geri döndürmek istemiyoruz yani. Herkesin işini görmeye çalışıyoruz.
Yani diyorsunuz ki kendinden kaynaklanan sorun olmadığı sürece biz yardımcı olabiliyoruz ya da diğer şekilde de olsa bir şekilde yönlendiriyoruz, yardımcı oluyoruz.
Tabii.
Kimseyi kırmıyoruz diyorsunuz.
Yani kendisinden kaynaklansa bile yine o problemi çözmeye çalışıyoruz ki müşteri memnun olsun yani.
Evet efendim, çünkü sonuçta bir seferlik ürünler değil, her zaman buraya gelmesini istiyorsunuz tabii.
Yani. Tabii.
Sizin için müşterileriniz neden öncelikle sizi tercih ediyorlar efendim?
Müşterilerimiz öncelikle bizi niye tercih ediyor? İsmimiz gibi orijinal ürünler sattığımız için.
Ne kadar güzel.
Yani biz ön planda olmaya her zaman için devam ediyoruz.
Ürünümüzün arkasındayız diyorsunuz.
Tabii. Tabii sattığımız bütün ürünlerin arkasındayız.
Evet efendim. Peki geleceğe yönelik plan ve projeleriniz nelerdir? Yani farklı yerlerde şubeler açmayı düşünüyor musunuz? Yoksa showroom'unuzu mu büyütmeyi düşünüyorsunuz?
Geleceğe yönelik showroom'umuzu büyütmeye düşünüyoruz. Daha kaliteli, daha yeni ürünler, yeni cihazlar getirmeyi düşünüyoruz.
2013'ün teknolojisinden diyorsunuz.
Evet, inşallah.
Her geçen gün biliyorsunuz teknolojide duraksama olmuyor ve ilerleme oluyor.
Tabii. Yani.
Diyorsunuz ki yenilik oldukça biz de takip ediyoruz ve getirtmeyi de düşünüyoruz diyorsunuz, değil mi efendim?
Evet, zaten bizim sektörümüz yenilikleri takip etmediğin sürece çok zor bir sektör. Genelde yenilikleri takip ediyoruz zaten.
Evet efendim. Peki müşterileriniz en çok hangi ürünlere talep oluyor? Yani hangi ürünlerin daha çok istiyorlar sizden?
Şu an için cep telefonu aksesuarları, kılıf üzerinde bayağı bir yoğun çalışıyoruz. Bir de ses sistemi üzerlerinde bayağı yoğun çalışıyoruz.
Aparatlar değil mi?
Evet, evet, radyo, yine müzik çalarlar üzerinde çok yoğun çalışıyoruz.
Dışarı ses sistemi verilen. Çok güzel efendim. Son olarak sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Orjinal Elektronik olarak?
Bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Sürekli yani biz bir tedarikçi olarak arkalarındayız. Hiçbir sıkıntı tabii.
Güler yüzlü ve kaliteli hizmette biliyorsunuz sınır yok diyoruz.
Tabii.
Evet efendim.
Yani hizmette sınır yok bizde.
Çok güzel efendim. Vermiş olduğunuz bilgiler için size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Gaziantep Orjinal Elektronik'ten seslendik. Söz Merkez Stüdyolarında.